Selamun aleyküm kıymetli aslan, yükselen aslan kardeşlerim. Hoş geldiniz yeni haftamızın burç yorumuna canım kardeşlerim. Ben bu videoyu çekerken Cuma günündeyiz. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun canlarım. Evet, bakalım bu hafta benim kardeşlerime, aslan kardeşlerime neler getirecek? Ee, Venüs Jüpiter karemiz var, dolunayımız var, Merkür Retrosu var. Yani çok yoğun bir hafta. İnşallah güzel geçer. Evet, öncelikle kanalıma abone olup bir beğeni bırakırsanız, katıl butonunu tıklarsanız, hype butonunu dokunmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Aşağıda yorumların yanında hype butonu var. Eğer onunla beni desteklerseniz videolarım öne çıkıyor. Böylelikle e, videolarım daha çok beğeniliyor, daha çok YouTube tarafından e, öneriliyorum. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Haftamıza içimizi ferahlatacak, ruhumuza iyi gelecek, şifa olsun canım kardeşlerime. Niyetiyle, niyet duasıyla başlayalım kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, bu haftayı bize cesaretle, zarafetle, huzurla geçir. Kibir değil, özgüven nasip et. Aslan kardeşlerime sahici sevgi, doğru fırsatlar ve temiz yollar ver. İçlerinde sakladıkları o ışığı görünür kıl. Amin, amin, amin. Evet, üç Kasım tarihinde Venüs ve Jüpiter doksan derecelik bir açı yapıyor. Kare açısı. Bu bizim için biraz gergin bir açıdır. Haftaya bazı duygusal sınavlarla başlıyoruz aslında. İlişkilerde fazla beklenti, fazla verme, fazla alma gündeme gelebilir. Yani abartı, ölçüsüz, ölçüsüz hayal kırıklığı, ölçüsüz sevgi vermek, ölçüsüz kıskanmak. Yani biraz aşırılıklar yaşayabiliriz. Kalbini açmışsın, seviyorsun ama karşı taraf aynı ölçüde dönmüyorsa hayal kırıklığı hissedebilirsin. Yani ve bu hayal kırıklığını da çok keskin bir şekilde gösterebilirsin. O yüzden ne yapacağız? Bu hafta sakin, haftayı özellikle başlarken sakin kalmaya çalışacağız. Uçlarda yaşamamaya çalışacağız. Ortalamaya çalışacağız. Tamam mı canlarım? Yani her şeyin aşırısı zararlı. En sağlıklı yemeğin aşırısı zararlı. Suyun bile. Hani fazla su içersek, aşırı içersek Allah korusun su zehirlenmesi de var. Yani o her şey dozunda şifadır canlarım. Dozunda sevgi. Çocuğumuza bile, eşimize bile. Yani sınırsız değil. Her şey dozunda. Hiçbir şey abartmayalım canım. Özellikle canım kardeşlerim bu hafta üç Kasım itibariyle Venüs kare Jüpiter açısında. Ve bu açı biraz şekeri, yani şeker, e, e, kandaki şeker oranlarını da etkileyebilir. Kalp, kalbinize dikkat edin, tansiyonunuza dikkat edin. Stres kaynaklı yorgunlukları lütfen çok dikkat edin. Yani vücudunuzu dinleyin. O kadar basit aslında çözüm. Kendinizi yorgun mu hissediyorsunuz? Birazcık nefes alın. Yüzünüz mü kızardı? İşte başınız mı zonklamaya başladı? Tansiyonunuzu ölçün. Lütfen kendinize dikkat edin. Hekimlerimizden yararlanın. Gerekli gördüğünüz zaman lütfen canlarım. Şimdi kendini sürekli güçlü tutmaya alışmışsın ya. Buna çalışıyorsun ya. O yüzden kırılamıyorsun. Yani biraz aslanın, yani kırılmana da gerek yok ama o kadar güçlü duruyorsun ki biraz böyle kendi alanına çekilip sakinleşmen lazım. Gerçekten bu senin e, vücudunun şifası için, ruhunun şifası için çok çok gerekli canım kardeşim. Yani sürekli güçlü durmak istiyorsun. Dışarıda gözüktüğün yüzün farklı ama işte biraz evine geldiğin zaman, odana geçtiğin zaman, yalnız kaldığın zaman, aynaya baktığında şöyle bir bak kendine. Ben de insanım da ben de etten kemikten yaratıldım. Ben de yani sürekli güçlü duruyorum ama şu kendime kaldığım zaman da birazcık omuzlarımı düşürüp birazcık şöyle sakinleşeyim, birazcık duygusallaşıp birazcık da kendime sarılmayı öğreneyim. Yani güçsüz tarafını kendine bazen gösterip o, o bile hani hafif bir üzülme, hafif bir drama da bize şifa gibi oluyor ya. Yani sürekli mutlu ve güçlü duramıyoruz. Sadece kendin gör, kimsenin görmesine gerek yok. Birazcık duygusallaşma, birazcık böyle birkaç damla gerekiyorsa aksın. O içindeki stres boşalsın canım kardeşim. Sonra gözyaşlarını sil, beş on dakika sonra bitti. Artık yeniden normal hayatına geri dön. Derinliğin, derinine inme. Çünkü aslanlar çok gururlular. Kadına erkeği hiç gösterlemezler. Hiç göster. Burunları düşse almaz yani. O kadar gururlular. Ama içlerine atıyorlar ve o stres olarak tansiyon, işte şeker, kalp çarpıntısı olarak dönmesin istiyorum. Rabbim gözyaşı bezlerini yapmış. Onların bir nedeni var. Kadın erkek hiç fark etmez. Lütfen içinizde tutmayın bir şeyleri. Evet canlarım. Ya Rabbim.
Kalbimi gösterişte değil, samimiyette büyüt. Sevilmeyi hak ettiğim gibi yaşayayım. Amin. Evet, dört Kasım itibariyle, dört Kasım yoğun bir tarih. Mars Yay burcuna geçiyor. Evet. Neptün ile Mars'ın üçgen açısı var. yüz yirmi derece tabii. E, ve Mars ile Uranüs'ün karşıt açısını da görüyorum canlarım. yüz seksen derece. Yani bunları şimdi biz nasıl yorumlayabiliriz? Bu kombinasyon senin özellikle cesaret ve e, yaratıcılık alanını etkiliyor. Yani e, artık içindeki ateş tekrar yanıyor. O böyle biraz kendini haline kalıp biraz duygusallaştın belki de. İşte onu böyle yeniden hiç hiç fazla sürmüyorsan hemen ateş tekrar yanıyor. Yeni bir sunum, yeni bir sosyal medya atağı, belki de yeni bir proje işte. Yeniden kendini işte göstermek, aile hayatında yeniden bir böyle güçlü durmak, herkesi kanatlarının altına almak, e, yelelerinin altına almak diyelim aslanlar, aslanlar için. Aslan yeniden görünür olmak da istiyor aslında. Yani aslan sevmez öyle arka planda kalmayı. Biraz birkaç adım, birkaç gündür belki arkada kaldı, yeniden öne geliyor ve ona çok iyi geliyor. Ama dikkat edelim. Şimdi bu kombinasyon, bu açıların kombinasyonu, karşıt açımız var, yüz seksen derece üçgen açımız, Mars Yay burcunda, hepsinin benim yorumum. Şimdi fazla risk almaya uygun bir konum değildir bunlar. Fazla gösteriş uyarısı, fazla risk. Bu hafta ne yapıyoruz? Aşırıya kaçmıyoruz. Bunda da fazla risk almıyoruz. Fazla gösteriş de yapmıyoruz. Cesur ol ama lütfen ölçülü davran. Ölçülü kal canım benim. Şimdi ilişkiler, ilişkilerde de aşırı çıkışlar, kıskançlıklar olabilir. Sen de gösterebilirsin, sana da gösterebilirler. Bu enerji de var. Ne yapıyoruz? Aşırıya kaçmıyoruz bu hafta. Her şey dengeli. Ya ben ya o tavırları gündeme gelebilir. İşte ya annen ya ben. Ya işte e, o insanla arkadaş olacaksan arkadaşlarınla takılacaksın ya da ben. Ya işin ya ben. Yani böyle ya ben ya o, böyle çocuksu kıyaslamalara girebiliriz. Uçlarda olmuyorum. Dikkat edin. Olmayın canım, dikkat edin. Size de birisi ya ben ya o tavrını göstermesine de izin vermeyin. Yani e, sonuçta bir şekilde orta yol bulunabilir. Öyle o kadar keskin yapılmasın hayatta hiçbir şey. Bir şey hemen çözmek isteyebilirsin ama çözüm, çözümün ta kendisi bazen zamandır. Hani çözüm zamandır zaten. Zamanla zaten kendi kendine su akıp yolunu bulacaktır. Sabırsız da olmayalım. Çözümün zaman olduğu konuları da düşünelim. Hani bazı konular var da çözemiyorsun. Lütfen onları düşün şimdi hayatına. Hangi konuları çözemiyorsun? O konuları çözebilecek misin şimdi? Belki de hayır. Belki de biraz zamana bırakman lazım. Hani bazen olur ya, dert ederiz, ederiz, ederiz kendimize. Kafamızda büyütürüz, uykusuz geceler geçeriz, stres oluruz, ona buna çatarız.
Sonunda ne olur? O problem unuttuğumuz anda ya da artık dikkatimizi başka şeye verdiğimiz anda kendi kendine çözülür. Aa, böyle bir problem vardı ya, ben kendi kafamı ne kadar takmıştım geçen sene filan. Hani böyle düşünebiliriz. Onlardan bir tanesi olabilir şu anda hayatına. Lütfen hayatına biraz gözlemle. Evet canım, canım kardeşlerim. Ya Rabbim, parlarken lütfen ne kendimi ne de başkalarını yakmayayım. Cesaretimi öfke değil, hikmetle kullanmayı öğret. Amin, amin, amin. Evet, geldik beş Kasım tarihine. beş Kasım özel bir tarih. Boğa'nın on üç derecesinde bir dolunayımız var. Ya tamam ya devam diyor bu dolunay bize. İşlerin varsa, iş alanında bir şeyler yapıyorsan, çalışıyorsan yönün belli oluyor. Statün yönünü belli oluyor. Yeni iş bulabilirsin. İş alanında terfi, teklif, tanınma anlamına da gelir. Bazıları içinse ben bu işte mutlu değilim. Ne olursa olsun. Ben artık bu yolda mutlu değilim. Ben başka bir işe yavaş yavaş geçiş yapıyorum. Hemen değil, ani değil, yavaş yavaş. Hangisi olursa olsun bu dolunay seni kendi yoluna, kendi ruhuna uygun yola Rabbimin izniyle yaklaştıracak. Eğer bir süredir çabalayıp takdir görmüyorsan, aa o işi herkes yapıyor. Sen yani bu, bu işe bu maaş. Senin yaptığın, yani seni çıkarsan bu işten on tane sırada bekleyenler var. Yani böyle bir bazı tehditler varsa hayatında onları birazcık, tabii ki işten ayrıl demiyorum. Para çok çok önemli maalesef. Yoksa hani bir soğan ekmekle yaşanmıyor artık hayatta. Elektriği var, suyu var, kirası var, çocukların masrafı var. Hani köyde olsak orada bile masraflar var. Yani eski zamanlar gibi değil artık o hani atasözleri de şu zamanda da uyu, uymuyor bazıları. Ama hani seni yavaş yavaş tüketen, tüketen ve senin enerjini alan ortamlardan e, kaçış planları yapmak lazım. Yani işte mi çalışıyorsun? Seni çok mu sömürüyorlar? Bir şekilde o işte olduğun sürede B planına geçmen lazım. Yavaş, ne olabilir? Yavaş yavaş başka bir iş duyulmadan, başka bir iş bakmak, kendi işini kurmaya çalışmak, bir ek işle yavaş yavaş başlamak, düşünmek, hissetmek gerçekten yani ama tabii ki değerli hissettiğin yerde de kendi hissettiğin yerde değişmesine gerek yok canım kardeşim. Şimdi e, Benim eğer bir süredir işte çaba görünme zamanı da geliyor. Bir süredir işinde falan görünmüyorsan da görünme zamanı da geliyor ve görünmek isteği de var, fark edilmek. Benim değer isteği geliyor. Benim değerimi başkalarının onayı artık belirlemesin diyorsun. Yani artık bana değer verilsin. Yaptığım iş değerli sayılsın. Aynı zamanda çalışmayan kardeşlerim için mesela evde değerli sayılmak. Hani çalışmıyorum ama evin, o da bir iş. Hani ev kadınlarının işi yirmi dört saat hiç bitmiyor. Dışarıda çalışanlar da, hani dışarıda çalışan ev kadınları da evde de çalışıyor. Ee, ev kadınları normal evde de çalışanların işi bitmiyor. Bir de onun hani bir e, geliri de yok, bir güvencesi de yok. Ee, yani evde olanlar için de aynı şey geçerli ya da erkekler için de aynı şekilde. Hani eve sürekli ben katkıda sağlıyorum, her şeyi yapıyorum, gece gündüz çalışıyorum ama yine de memnun edemiyorum ailemi diyorsan bununla da ilgili artık böyle yavaş yavaş içinde bir şeyler fokurduyorsa düşünmen lazım, bu bir şekilde gitmeyecek diye. Hani bu, bu değişimler de var. Sadece iş konusunu bunu da düşünmeyin canlarım. Boyun ve sırt, e, boyun, sırt ve e, boğaz bölgesinde bazı gerginlikler olabilir. İşte diş sıkmaları olabilir. E, stresten kaynaklı uykusuzluk, boğaz ağrıları, üşütme ile ilgili lütfen kendinize e, o, bu dönemde Boğa burcunda dolunayımızda dikkat edin. Boğaz ağrılarına, kulak burun boğaza iyi bakın. C vitamini alın, boğazınızı sarın, havalar soğumaya başladı. Evet, kendinize dikkat etmeniz lazım. Kulak burun boğaz e, çevresinde özellikle. Ya Rabbim, bana hak ettiğim alanı göster. Sadece görünürlük değil, huzurda kalmayı öğret. Amin. Evet canım kardeşlerim, geldik altı Kasım tarihine. altı Kasım tarihinde Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs Akrep Burcu'na geçtiği zaman senin daha çok aile alanını, köklerini etkileyecek. Yani evdeki enerji, ev alanını etkiliyor. Enerji değişebilir. İşte dekorasyonu değiştirmek istersin, taşınma fikirleri olur. Ev sana artık böyle daha farklı bir şey yaşamak ister, daha farklı bir eve geçmek istersin. Aile içi konuşmalar çok derinleşir. Bazı kırgınlıklarla yüzleşebilirsin. Duygusal derinlik artar genellikle. Yüzeyden, yüzeysellik kalmaktan sıkılan bir e, hisse girebilirsin aslan kardeşim. Artık e, gerçek bağlar istiyorsun. Yani yüzeysel ilişkiler istemiyorsun, yüzeysel arkadaşlıklar istemiyorsun. Duygusal derinleşme ve eski bir konunun yeniden konuşulması da mümkün. Şimdi bu dönem Daha çok böyle şimdi Venüs Akrep'e geçtiği zaman e, üreme organları, işte idrar yolları, bunlarla ilgili dikkat etmen gerekir. E, şu şekilde olabilir. Şimdi e, tutku enerjisini de arttırır. Tutku enerjisini arttırdığı zaman e, mantıklı kararlar da veremeyebilirsin bazı konularda. Zaten e, Aslan Burcu, Ateş grubu, bir de tutku enerjisi, bir de Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Yani dikkat etmen gereken konular aynı zamanda tanıştı ve e, ayrıca sağlık bölgesi, işte cinsel e, hayatı da etkileyebilir. Bu konulara çok fazla detaya girmek istemiyorum ama benim anlatmak istediğim sadece lütfen kendinizin sağlığına lütfen dikkat edin bu dönemde. Tanımadığınız insanlara ne enerjinizi ne de işte e, alanınızı aç, açın, dikkat edin kendinize her açıdan. Çünkü bunun içinde riskli bir dönem. Ben size sadece burada, ben kimsenin hayatını yargılayamam. Herkes kendi sevabıyla, günahıyla yaşıyor bu hayatı. Biz hepimiz bir sınavdayız. Bu konuda ben hiç karışamam. Herkes istediği hayatı yaşasın canım kardeşlerim. Sadece dikkat etmeniz gereken, ben burada size e, dikkat etmeniz gereken konuyu söylüyorum. Yani çocuklarınızı da bu konuda birazcık uyarmanız, birazcık hani bilgilendirmeniz çok değerli. Bu alanda biraz dikkat etmeniz lazım. Bu hafta özellikle tanımadığınız insanlara ya da genel olarak hani e, sadık kalma, sadık kalmama, bu konuları da biraz düşünmeniz lazım. Gerçekten değiyor mu diye, gerçekten bunu kendime ve e, aileme ya da sevdiğim insana yapmak istiyor muyum diye bunları bir düşünün canlarım. Başka da derine inmek istemiyorum ama beni anladığınızı düşünüyorum. Evet. Ee, güzel bir dua ile devam edelim. Şifa olsun kardeşlerime. Ya Rabbim, sevdiklerimle arama anlayış ve sevgi koy. Sevdiklerimle arama sadakat koy. Kırılmadan sevmeyi, kırmadan söylemeyi öğret. Amin, amin, amin. Evet canım kardeşlerim, geldik dokuz Kasım gününe. Merkür Retrosu başlıyor. Merkür Retrosu senin aşk hayatını etkileyecek, çocuklarınla ilgili iletişimi etkileyecek. Geçmiş konular, çocuklarla ilgili geçmiş konular da gündeme gelebilir. Ve aşk hayatında da geçmiş insanlar, geçmişte çok uzun süre önce hayatında olan ya da kısa bir süre önce ama artık kapanmış şeyler yeniden karşına çıkabilir. Gecenin bir yarısında mesaj alırsın, özledim diye, seni seviyorum diye, e işte buluşalım diye, böyle şeyler olabilir. Şimdi bir şey bitmişse o şeyin bitmesinin nedeni vardır. Ve retroda gelen şeyleri hepiniz beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Retroda gelen şeyler, insanlar retro bittiğinde gitme ihtimalleri çok yüksektir. Bir insan eğer seninle yeniden bağlantı kurmak istiyorsa lütfen o insanın amacını çok iyi oku. Bunun için de zamana ihtiyaç var. Zaten bir iki hafta içinde en fazla dökülürler.
Sen de yani eğer e, bu insanın niyetini sana uyuyorsa tabii ki hayatına kabul edebilirsin. Ama o insanın niyetini doğru okuman önemli. Sizler çok güçlü insanlarsınız. Aslanlar, yükselen aslanlar. O yüzden siz insan sarrafısınız. Hemen anlarsınız diye düşünüyorum. Lütfen mantığımızı hep ön planda tutalım. Çocuklarımızla ilgili eski konular gündeme gelebilir. Stres yapmadan çözmeye çalışalım yavrularımızın problemlerini, kaç yaşında olurlarsa olsunlar. Destek olalım, arkalarında olduk, olduğumuzu gösterelim. Şimdi e, bu dönemde duygular biraz karışabilir. Retro tekrar etme der. Yani geçmişi tekrar etme, aynı hataları tekrar etme diyor. Aynı şeyleri sürekli sürekli yapma. Hatalarından ders çıkar. Fark et. Tekrar etme, fark et bu retro ile birlikte. Bir şey tekrar karşına çıktıysa bu defa başka bir bilinçle, başka bir kafa yapısıyla, başka duygularla çözmeye çalış. Eski sen gibi çözmeye çalışma. Çünkü eski sen gibi çözmeye çalıştığın zaman olmadı. Değil mi? Ya bitti, ya işte kavga ettin, ya tartıştın, ya da işte kopup gittiniz. Başka şekilde çözmeye başla. Başka yoldan gitmeye başla. Tamam mı? Evet. İletişimde biraz retro ile birlikte iletişimde e, yanlış anlaşılmalar olabilir. Mizahını koru ama senin şakalarını yanlış anlayabilirler bu dönemde. İletişimde yanlış anlaşılmalar olabilir. Gülümseyerek toparlamaya çalış ama işte e, eğer emin değilsen de o insanlara şaka bile yapma. Hani bilirsin zaten şaka yapılacak insanlar, şaka yapılmayacak insanlar. O kategorizeden dışarıya çıkma lütfen. İnsanlar yanlış anlama enerjisi bu hafta hakim canım kardeşlerim. Ya Rabbim, eski hikayelere yeni anlamlar katmayı öğret. Beni geçmişe değil, farkındalığa götür. Amin. Canım aslan kardeşlerim. Yani bu hafta genel olarak kendini yeniden tanıma haftası, sana iyi gelecek. Gerçek olman lazım. Gösteriş, gurur, dış onay, işte bunların hepsini tek tek çözeceksin. İşte bu dönem bir dönem kapanıyor ama yeni bir dönemde rol alıyorsun. Rabbim bu hafta sana inşallah, sana ve tüm kardeşlerime, hepimize güç, zarafet, kalp ferahlığı versin. E, seyirci olmayalım, senaryoyu yazalım. Seyirci olmayalım, senaryoyu bizler yazalım, bizler yönetelim Rabbimin izniyle. Tabii en büyük yönetici Rabbimiz.
Ya Rabbim, beni benliğimle değil, kalbimle yükselt. Her adımımda tevazu, her başarımda şükür nasip et. Amin. Kıymetli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok yakında sizin burcunuza özel dolunayla ilgili bu boğa dolunayı, boğa burcunda gerçekleşecek dolunayla ilgili video yayınlayacağım. Hiçbirisini kaçırmanızı istemiyorum. Muhteşem şeyler geliyor. Katıl butonundan destek veren canım kardeşlerim, hepinize ekstra olarak teşekkür etmek istiyorum. Rabbim hepinizden razı olsun. Hype butonunu kullanın lütfen. Hype butonuyla videom öne çıkıp daha fazla insana ulaşabilir. Sevdiğiniz insanlarla paylaşın. Onların ruhuna iyi gelecektir bu videolar. Ben bundan hemen hemen eminim canlarım. İyi niyetle bakarsanız iyi niyetli olur. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Hoşça kalın.